Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün sizle Ankara siyasetinde hala konuşulan, yeni Erdoğan kabinesi açıklanmasına rağmen hala konuşulan bir konuyu, biraz perde gerisini konuşacağız. O da şu, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar neden kabinede kalamadı? Her ikisinin de kabinede kalmak isteği ortadaydı. Yani bunu gizlemiyorlardı da. Kaldı ki sizle daha önce de konuştuğumuz üzere meclis kulislerinde, siyaset kulislerinde de Erdoğan kazanırsa eğer Hulusi Akar'ın ve Süleyman Soylu'nun yerlerinde kalacağı konuşuluyordu. Erdoğan kazandı fakat onlar yerlerinde kalamadılar. Neden? Bunun bir görünen nedeni var. İşte anayasa hem milletvekili hem bakan olmaya izin vermiyor yeni anayasamız. Ama çok rahat milletvekilliğinden istifa edebilirlerdi ya da aday gösterilmeyebilirlerdi. Örneğin Kültür Bakanı, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca gibi Erdoğan onları aday göstermedi, aday olmayın dedi ve onlar da hala bakanlıklarında duruyorlar. Bunun görünmeyen nedenlerine geleceğiz. Ancak önce size ekonomi alanında önemli bir gelişme var. Ondan size haberdar etmek isterim. Şimdi Erdoğan ilk dış gezisine zaten bütün hani Türkiye'de bütün cumhurbaşkanları, dışişleri bakanları, daha önce başbakanlar filan ilk yurt dışı gezilerine, resmi gezilerine Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'a giderlerdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da daha önce hep öyle yapmıştı. Şimdi de bu geleneği bozmadı. Orada uçakta dönerken, ha bu arada şunu söyleyeyim size. Ya her şey <laughs> değişti, kabine değişti, isimler değişti. Uçak mürettebatı değişmedi. Uçağa davetli gazeteciler hep aynı. Onlar değişmedi. Yani neyse, o parantezi kapatalım. O kendi bilecekleri bir iştir. Fakat ekonomi konuşulmuş uçakta. Tabii asgari ücret biliyorsunuz 22 bin lira sözü vermişti seçim öncesinde hükümet. Ama daha çok da Mehmet Şimşek'in atanması üzerine konuşulmuş. Mehmet Şimşek'in atanması acaba enflasyonu düşürebilecek mi ve faizler artacak mı? Bu önemli. Faizler artacak mı? Ve bu Erdoğan'ın faiz politikasında bir değişiklik anlamına geliyor mu? Çünkü 2018'den bu yana bu ekonomik krizin de en önemli nedeni olacak şekilde Erdoğan işte biz faizleri düşürürsek enflasyon da düşer siyasetini, bunu da kendi siyaseti olarak lanse ederek, kendi ekonomi teorisi olarak lanse ederek söylemişti. Bu değişiyor mu? Bu sorulmuş. Şöyle demiş. Sinyaller karışık, o yüzden önemsiyorum. Yani Erdoğan sinyalleri iki ayrı sinyal veriyor. Bakın şimdi bir tanesi diyor ki, şuradan aynen okuyorum.
İşte asgari ücret ezdirmeyeceğiz falan gidiyor. Bazı arkadaşlar Cumhurbaşkanı faiz politikalarında ciddi bir değişime mi gidiyor gibi bir yanılgının içine düşmesin. Ben burada aynıyım. Ekonomi politikaları değişmeyecek diyor. Ama Hazine ve Maliye Bakanımızın şu andaki düşüncesi noktasında biz tabii kendisine burada atacağı adımları süratle, rahatlıkla Merkez Bankası ile atmasını kabullendik. Hayırlı olsun dedik ve bu şekilde enflasyonu tek haneye düşürmekteki kararlılığımızı da bildirdik. Şimdi burada neden iki ayrı sinyal diyorum? Bir tanesi hani diyorduk ya ekonomi yönetimi Mehmet Şimşek'in elinde. Tam olarak öyle değilmiş. Tam olarak öyle değilmiş. Demek ki sadece Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndaki belli kadrolarla, kritik kadrolarla Merkez Bankası'ndaki kritik kadroları belirleme yetkisi vermiş. Bunu da anlaştık diyor. Yani adeta hani dışarıdan biriyle anlaşmış gibi Mehmet Şimşek'le bu konuda anlaştık diyor Cumhurbaşkanı. Dolayısıyla <clears throat> Merkez Bankası politikalarını belirlemekte bir etkisi olacak Mehmet Şimşek'in. Hazine ve maliye üzerinde etkisi olacak ama o kadar. Bu şeyi de açıklıyor. Bu çifti hani ikili sinyal vermesi Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun başına neden Merkez Bankası'nda hani bizim bakışımıza göre başarısız olan Şahap Kavcıoğlu'nu getirdiği, BDDK'nın başına getirdiğini de açıklıyor. Demek ki Mehmet Şimşek'e demiş ki arkadaş oralara karışma. Oralar benden. Sen sana verdiğim üzerinde anlaştığımız şeyleri onlarla uğraş ve enflasyonu düşürmeye bak. Demek ki enflasyonu belli bir ölçüde düşüremezse ki burada bir olumlu yan şu var. Merkez Bankası'nın asli görevi yasasıyla enflasyonu düşürmektir. İstikrarı sağlamaktır. Dolayısıyla hani o görevi veriyor fakat belki de belli bir süre verdi. Yani önümüzde 10 ay sonra da şey var, yerel seçim var. Yani Mehmet Şimşek'in de işte Gaye Erkan Merkez Bankası'nın başına getirildiği ki onda Cumhurbaşkanı Merkez Bankası'nda bir de bayan yöneticimiz olsun diye düşündük şeklinde açıklamış. Yani çok kalıcı olur mu olmaz mı enflasyonu ne kadar düşüreceklerine bağlı. Tabii enflasyonu düşürecekleri oranda faizleri artırma izni vermiş mi Cumhurbaşkanı? O konuda anlaşmışlar mı? O konuda bir şey söylemiyor. Ama diyor ki benim düşük faiz, düşük enflasyon teorisinden bir dönüşüm yoktur şeklinde söylüyor. Gelelim konumuza, gelelim size söz verdiğim konuya. Tekrarlayayım. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu neden bakan kalamadı? Ve bununla beraber Erdoğan'ın yeni A takımı kim? Çünkü daha önce bir A takımı vardı. Yani özellikle bu dış politika, güvenlik politikaları filan konularında kimlerdi onlar? İşte Cumhurbaşkanı yardımcısı, ondan sonra Dışişleri Bakanı, Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı, Milli Savunma Bakanı ve İçişleri Bakanı. Hani bir de şey çok önemli, atlıyordum. İbrahim Kalın'ın daha önce üstlendiği ve hani başka ülkelerdeki ulusal güvenlik danışmanı konumundaki dış ve güvenlik politikaları danışmanlığı. Böyle bir A takımı vardı. Buna meclis başkanını da ekleyebilirdik çünkü çok yakın çalışıyorlardı. Şimdi durum bu. Niye olmadılar? Başta açıkladım. Yani anayasa izin vermiyor, tamam. Ama gelin sizle bir başka açıdan bakalım. Bir başka açıdan bakalım. A takımı perspektifiyle bakalım. Şimdi Türkiye'de, Türk devlet yapısında işi gereği, işinin odağında olarak silahlı güç bulunduran, bünyesinde silahlı güç bulunduran iki ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nı da katarsak 3 kurum var. Milli Savunma Bakanlığı ki Türk Silahlı Kuvvetleri, işte Kara, Hava, Deniz Kuvvetleri orada. Sonra İçişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı'nda büyük bir Emniyet Genel Müdürlüğü Teşkilatı var. Yani polis var, sonra Jandarma Genel Komutanlığı var, sahil güvenlik var. Bunlar da çok önemli silahlı güçler. Ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın çok özel operasyonlara, belli operasyonlara yönelik bir silahlı birimi var. Onun da hiç hafife alınacak bir şey olmadığını işte 15 Temmuz 2016 darbe girişimi gecesi görmüştük, şahit olmuştuk. Şimdi böyle baktığımızda bu silahlı bürokrasi diyeyim ben, Türkiye'deki silahlı güç, yasal silahlı güçler, bunun buradaki iki isim, yani Milli Savunma Bakanı ve İçişleri Bakanı değiştirildi. Ve artık onlar A takımında değil, onlar mecliste. Zaten dikkat etmişsinizdir, devir teslim törenlerinde hem Süleyman Soylu'nun hem Hulusi Akar'ın görevi devir teslim ederken ne kadar hani hoşnutsuz durumda olduklarını herhalde siz de video görüntülerinde falan saptamışsınızdır. Hakan Fidan hala A takımında ve çok önemli bir yerde. Yani bir terfi olarak A takımında artık Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı değil ama Dışişleri Bakanı ve kendisinden çok şeyler beklenen bir Dışişleri Bakanı. Dolayısıyla bir yer değişikliğiyle beraber Hakan Fidan hala nedir? A takımının önemli bir üyesidir. Önemli bir üyesidir. Başka kim var? Şimdi Milli Savunma Bakanı gitti. Yerine kim geldi? Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı. Şimdi Genelkurmay Başkanı da ilginç çünkü 2013'ten bu yana değişik kademelerde Erdoğan'a en yakın çalışan asker Yaşar Güler. Daha önce Genelkurmay 2. Başkanıydı ki 15 Temmuz o sırada oldu. Sonra Jandarma Genel Komutanı, Kara Kuvvetleri Komutanı ve Genelkurmay Başkanıydı en son görevi. Yani son 10 yıldır Erdoğan'a en yakın çalışan asker diyebiliriz Hulusi Akar dışında. Yani ki Hulusi Akar 2018'den bu yana siyasetçi ama Milli Savunma Bakanlığı'nın başındaydı. Şimdi Yaşar Güler de A takımında. A takımında. Peki başka kim var? İbrahim Kalın yerini korudu A takımında. Ve o da hani bir tür hani terfi diyebiliriz Türk sisteminde. Ulusal Güvenlik Danışmanı pozisyonundan Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na geçti. Çok önemli bir pozisyon. O da A takımındaki yerini koruyor. Bir kişi dahil oldu. İstanbul Valisi iken Erdoğan'ın Süleyman Soylu yerine atadığı Ali Yerlikaya, İstanbul Valisi, artık İçişleri Bakanı. İşte o da artık A takımına girdi sayılabilir. Bir yeni üye daha var. Aslında o hep gölgelerde önemli pozisyonlar taşımıştı. İşte NATO Parlamenterler Asamblesi, Avrupa Konseyi, işte Türk Grubu üyeliği, başkanlığı filan ve en son Meclisin Dışişleri Komisyonu Başkanlığı'nı yapıyordu. Akif Çağatay Kılıç. Şimdi İbrahim Kalın'dan boşalan, işte benim hep ulusal güvenlik danışmanı dediğim dış ve güvenlik politikaları baş danışmanlığına getirildi. O da artık A takımının bir üyesi. Peki şey sorusunun cevabı, neden Akar ve Soylu kabinedeki yerlerini koruyamadılar? Şimdi bunun birkaç etken rol oynadı. Bunları saymamız lazım. Şimdi Erdoğan sizce şunu unutmuş mudur? Mesela 2020'nin başında Covid-19 salgını en kritik günlerdeyken Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile bir sürtüşmesi oldu. <clears throat> İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun daha ilk hani kapanmanın olduğu zaman istifa etti. İstifa edince yer yerinden oynadı. Ve Devlet Bahçeli, Milliyetçi Hareket Partisi lideri, AK Parti'den önce harekete geçirerek yerinde kalmalı dedi. Ve Erdoğan hiç yapmadığı bir şeyi yaptı. İşte bizim ihtiyacımız var size diyerek Süleyman Soylu'yu geri, geri döndürdü. Sizce Erdoğan bunu unutmuş mudur? Bence unutmamıştır. Başka bir şeyi daha unutmamıştır. Yine 2020-2021 sürecinde zor günlerde bir baktık bütün kamuoyu yoklamalarında hem Süleyman Soylu hem Hulusi Akar'ın beğeni düzeyleri Yani çok kısa bir süre özür dilerim, Sağlık Bakanı da oldu ama bu yani Akar ve Soylu'nun beğeni düzeyleri Erdoğan düzeyine yükseldi. Hatta bir iki noktada Soylu onu geçti de. Şimdi bu tabii hemen Ankara siyaset kulisinde ha demek ki AK Parti'de Erdoğan'ın yerine Soylu geçer mi? Erdoğan giderse ya da görevini bırakırsa Soylu geçer mi filan türünden şeylere yol açtı. Tabii Soylu'nun bir kere çok medyatik bir özelliği var. Yani hem şeylerle siyasi parti liderleriyle, özellikle Kılıçdaroğlu'yla, hem de diplomatik camiayla sık sık takıştı. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'ya yönelik Dışişleri Bakanlığı'nı çok zor durumda bırakan dış politika çıkışları yaptı. Yani Erdoğan'ın da bunlar hoşuna gidecek şeyler değil de demek ki zamanını bekliyordu. Bir de hani seçim öncesi böyle bir şey yapması belki bu oy oranına ulaşmamasını sağlayabilirdi. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Tabii Hulusi Akar da son derece hani medyada önde bulunmayı seven bir siyasetçi oldu. Bir de şu oldu. Yani PKK ile mücadele konusunda Akar, Fidan ve Soylu bir ekip olarak daha önce yapılmamış işleri yaptılar. Daha önce başarılmamış mesafeler kat ettiler. Burası bir gerçek. Öte yandan bir hani bunun görünürlüğü üzerine özellikle Soylu ve Akar arasında medyaya da yansıyan bir rekabet söz konusuydu. Erdoğan zannediyorum bundan da çok hoşlanmadı. Bundan da çok hoşlanmadı ve tabii daha tekrarlayayım müsaadenizle, yani bu iki beğeni düzeyi çok yükselmiş iki siyasetçi AK Parti içinde Türkiye'nin işte biri silahlı kuvvetlerin, diğeri de polis ve jandarma gücünün başında. Yani bütün bunlar Erdoğan'ı herhalde bir yeni değerlendirme yapmaya zorladı ve Akar ve Soylu gitti. Yani işin perde gerisinde ve geçmişinde biraz bunlara bakmak, dikkat etmek lazım diye düşünüyorum. İki pozisyondan daha söz etmiştim. Cumhurbaşkanı yardımcılığı ve meclis başkanlığı. Şimdi seçimlerin hemen öncesinde yine siyaset kulislerinde konuşulan, ki bunları da size aktarmıştım bunlar konuşuluyor diye. Cumhurbaşkanı yardımcısı Fuat Oktay ve Meclis Başkanı Mustafa Şentop'un yer değiştireceği konuşuluyordu. Yani onların da A takımında kalacağı konuşuluyordu. Bu olmadı. Meclis Başkanı olarak Numan Kurtulmuş, Erdoğan'ın zaten kendi yerine genel başkan vekili olarak AK Parti'de 2 numara olarak tuttuğu bir isimdi. Demek ki güveni artarak devam ediyor ki onu şimdi meclis başkanlığına aday gösterdi. O da seçildi tabii AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi grupları tarafından. Numan Kurtulmuş. Yani Erdoğan iktidarındaki yerini sağlamlaştırdı, öyle diyelim. Cumhurbaşkanı yardımcılığına Cevdet Yılmaz'ın getirilmesi ise Erdoğan'ın bu dönemde ekonomiye veya verdiği önemle bağlantılı. Artık Cevdet Yılmaz da A takımının bir üyesi. Zaten hani en başta, yayının en başında size söyledim ya, hani bu enflasyonu bir düşürsün bakalım kendi yöntemlerince, faiz de artabilir ama zannetmeyin ki düşük faiz düşük enflasyon siyasetim değişecektir diyordu ya Erdoğan, dedi ya uçakla Azerbaycan dönüşünde. İşte Cevdet Yılmaz'ın Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak atanmış olması, görevde olması bu tabloyu da açıklıyor. Ki Erdoğan aslında diyor ki evet ben şimdi mecbur kaldım Mehmet Şimşek'e ama çok da şey yapmayın, ipler hala benim elimde demek istiyor. İşte A takımının size bir analizini de biraz yapmış oldum. Ama asıl olarak işte Akar ve Soylu neden kabinede yoklar, kalamadılar? Onun da biraz perde gerisini sizlerle paylaşmış oldum. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.